Başla. Hadi Hüseyin 30 katı yakala. Yan tarafına kazı. Şurayı da kaz oğlum. Şurayı da kazısana. Yıldızların altlarını yavaş yavaş kazı üstlerine. Üstüne. Numarasına bak. 35 var. 39.
39.
37 yavaş. 32.
32.
33.
33.
Komple mi çıktı para?
Kaç tutmayalım.
Birine vermişlerdir onu.
38.
He?
29 yok.
Çıkan yok mu?
45.
45.
Anaymış katı. 25.
Online sisteminden almış.
Yok 35 var.
Yok. 08 yok. 2.
Onun peşine neler düşer be şimdi o adam.
Yok. 44 yok. Hadi lan 46.
He?
4.
Yok.
Biri patlak verir mutlaka.
Taç. Para.
Yok.
Geç.
Hadi bakalım Hüseyin.
Ben olsam gidip söylemem yani.
Hadi 500, hadi 500.
Tavşan.
Yok. Neyse 3 tane hadi.
Buyurun, net paralarını ödüyoruz.
Kendi akrabalarından patlak verir.
Ben akrabalarıma da söylemem ama ihtiyacı olana veririm.
Nereden geliyor bu para söylüyorsan de.
Oğlum bu ne? 7 ile alakalı bir şey yok ha.
<laughs>
He?
Vallahi <laughs> seni kalacak.
Sen Balıkesir'de miydin?
Alacak karta tükürüyor.
Susurluk.
Daha Bayram abi.
Hadi Hüseyin, hadi Hüseyin.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi bir yedi daha gel, şu 500 alalım da gidelim hadi.
Ha, hadi.
Aa gel.
Ben de orada askerlik yaptım.
Aç bakın. Aç çıkar bakın kaç.
Açmam.
Oğlum o şunu video çek oğlum.
Çayırhisar'da.
Kaç para? 100 lira var.
Ya Allah razı olsun.
Ordunun fırını var diyor.
Hadi gel işte.
Ver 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 dur oğlum bir dur.
Zarar çok.
Oğlum bana ne senin zararın çoğu
Niye? Sen de ben kazandım sana vermedim mi? 50 istedim.
Yavaş oğlum yavaş kazı. 41 yok mu? Büyük çıkarsa veririz.
16 yok.
4
04 yok.
30, 24 yok.
Yok.
Yavaş yavaş. 6 yok.
06 yok.
21 yok.
Yok. 33 yok.
33 yok. 15 yok.
Yok.
Yalan be gülüm büyüdü İstanbul.
44 var.
Var.
30 lira.
30 lira var burada.
Hadi bir daha yakala.
36 yok.
Yok.
Senin para gene sana 48 yok. 28 yok.
Yok. Yanlardan hadi bir de oradan vur bakalım Hüseyin.
Bir 30 var. Bonus. Elmas. Taç.
Yok. Neyse orada 30 lira, 30 liramız var.
Atma. Bunda 30 var abi.
Üstten kazı.
Evet. 7 7 yok.
Hadi lan hadi.
Bizi aldık bize vermedin para.
7 7
Bir daha olsaydı.
yok. 2 2 yok. Bunda da yok. Yok. 2 2 yok.
Heh, yanlardan
Yok.
Yok oğlum ver bile.
hadi 500 Hüseyin 500 yakala.
Hadi inşallah.
Hadi orada. 5 milyon.
Bunda yok. Bunda yok. Al Bayram abi. Yok Bayram abi.
Ver paramı.
1500. Hadi 1500. 1500 gelecek lan herhalde. 60.
60. 1500 yakala de.
1500 yoksa 60 vardır bu kapının. Başka şey yok.
500. 120. 120 yok.
Ya 60 ya 1500. 120 var başka yerde. Yok.
Hadi bakalım.
2000 mi çıktı?
Bunda yok. Bekle Hüseyin. Üstten gazı. Üst. Oraya mı gazı?
Alttan başlayamıyor. Burada bir şey yok. İki tane koy, ondan sonra üçüncüyü. Şerefsizler.
Allah çıksın ya.
Çıkar belki.
Buyurun biletler biz bakıyoruz. 10 TL. 10 TL yok. Ondan baş. Hadi 9'dan baş 10 TL bir şey yok.
Ha, 3 tane 7 çıktı.
Vallahi.
Ne çıktı? 50 lira çıktı.
Kaç para ediyor?
50 çıktı.
Sade 50.
Ha.
Hangisi? Ha ne az verdi la?
Aşağıya kazı. 50 lira verdi.
Şerefsiz.
Neyse yapacak bir şey yok.
4000 lira vereydi ya.
5000 verseydi değil misin? Geç.
10 bin versin. Ha?
Bekle tut onu.
Geç. Şuradan kalacak abi. Paraya bakacağım abi. Bu ne?
Kaçlık kalıyor lan?
Pasta.
Yüzlük mü lan?
Yonca.
50'lik lan işte.
Geç. Şunda da paraya kalacak.
Oğlum ilk önce ötekini kazısaydın ya.
Yok abi.
Neyse.
<laughs> İpleri koysun. Attan gidelim.
Tamam hadi attan gidelim.
7 7. Ananı satayım.
Oğlum sövmeden yap lan.
Ananı satayım dedim. Soğumadım.
Ha. Hüseyin var gibi onda ya.
Yok abi yok.
Bence var gibi.
Vallahi bence yok. Bunda hiçbir şey yok abi.
300 var abi bunda.
Ne var lan? Aha. Geldi dedim la.
Ya. Üstte var o zaman Hüseyin.
Bu ne la?
Yok yok.
O da senin abi en popüler senden. Bu da
Ya çarpı vay ananı bir çarpı da Hüseyin.
300 de senin var yani.
Ya Hüseyin aşağıda 7 7 vay ananı.
Herhalde tam ne olacak? Aa, Yani.
Yok.
Yavaş kazın.
500.
20.000.
20 bin. 30 bin.
Kadının biri çorabını
30 lira lan.
500.
500 hadi 500 çıkacak.
pembe giymiş, birini mavi giymiş.
20.000.
Bir de kısa don giymiş. Tuhaf tuhaf insanlar var.
20 bin 20 bin. Gerisi onu benim. Kabul mü?
Tabii lan tamam lan. Gelen anasını ne olacak?
Mavi, pembe, pembeyle mavi giymiş çorabı ya.
Yok.
Daha gidiyor bak.
Üstü kaz, üstünü kaz, üstünü.
Daha kısa pantolonlu sağ tarafta. <laughs>
Onda yok.
Kısa pantolon giyiyor, üstüne de parke giyiyor he.
Üstten başla bakalım. Yavaş yavaş kazı.
<laughs> Gerizekalı bunlar ya. Değişik bir insanlar var ya.
Kafayı fırlatmış da ondan o.
Aşağıya açmış.
Götünü açınca başını kapatmış.
He, aynen vallahi.
Nelerle karşılaşıyoruz biz görsen buyur oğlum.
7 7 7. Hadi bir 7 daha. Ya ya. 7 7 hadi.
Gel.
Ha.
Hadi la.
Bakıyorum şeye gerek yok.
Dur şuradan yakala bir şey var.
Yok abi.
Ha bir 100 lira daha çıktı.
Bana gel. Gel. Yer var.
Ne oldu?
100 lira daha çıktı.
Bir daha aldım. Hadi.
Başla.
Yok abi.
Haydi bakalım Tevfik Bey.
Sen de sağ olasın.
Yavaş kaz.
Neredesin videocu? Hocaya kaçmış dedim ben de.
Bir tane daha.
Hadi. Yok mu?
Yok.
Amorti bilet ödenir. Var mı 20 milyon isim?
Bekle Hüseyin. Hüseyin bekle.
20 milyon.
Hüseyin bekle.
Bekle oğlum.
Var mı 20 milyon isim?
Bayram abini bekle.
Şu tarafa geç. Tevfik kalk gidince sen buraya. Şu tarafa dolan.
Hı?
Şu tarafa geç. Yok yok. Yanları gazı bakalım.
Burada vardır Bayram Ali.
Hadi inşallah. Yan şu tarafa gaz ha.
Bugün yarın
Bir şey yok.
Yok onda yok.
Şuradan başlayalım Bayram Ali.
Burada yok. İstediğin yerden başla. Yakala lan bir.
İyi zamanı var değil mi daha? Yani 3-4 aylık bir şey.
Orada yok.
Var var
Üstten başla.
Bir şey var.
Hadi 10.000 yakala lan bir.
Kaç lira çıktı diyor?
2000 lira çıkmış. İzmir'den aldım paket de bende. 2200 çıkıyor galiba. 2020 çıkıyor.
Milli piyango nereye çıkmış?
İstanbul'a çıktı efendim.
Bir bilmem ne diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Biri balon atıyor.
Bütün televizyonlar aynısını söylüyor.
Balon biri balonu açıklama yaptılar efendim.
Sahtekar.
Bayram boş mu bu?
Boş vallahi. Çek gel.
100 lira gitti oğlum.
Gitti oğlum, yapacak bir şey yok. Hüseyin'e bakalım. Hüseyin şanslısın. Hüseyin bugün oğlum parayla kalsana, parayı ver.
Aha. Hadi lan.
Parayı versene Hüseyin'e. Oğlum parayı versene.
Parada iyi çıkmıyor oğlum. Tahtada kaz.
Aynen. Bu ne lan?
Devam et, devam et. Ha, hadi hadi Hüseyin. Hayda. Ben Hüseyin yakalayacak bir şey de.
Yine işi garantiye baksın.
Hadi yanlardan bir şey yakala Hüseyin.
Kolye. Hazine. Mahur.
Neyse gidelim.
Bayram Ali bekliyorum seni.
Hadi bekle. Hadi 1500.
Boş mu?
Bekle bakalım. Biri boş da.
300 hadi Hüseyin. 5000 yakala. 1500 hadi 1500 bay çıksın.
Biletler kaç para oldu şimdi?
300 hadi 300 bay çıksın Hüseyin. Hadi 120 mi çıktı lan?
Çıktı mı para? Tacı aldın, kraliçe aldın Hüseyin. Geç şu tarafa.
Şu tarafa geç. Geç sen geç.
Bir şey yok mu Hüseyin?
Yok.
Ben daha bakacağız bakalım.
Bir tane daha.
Ha, hadi 7. Hadi lan öbür tarafa.
Aa, var mı?
Hadi be.
Evet. Sen niye onları vermedin bana? Şunlar da var. Evet, bunlar da var. Bunlar hepsi de var hayatım. Sen niye vermedin bana? Oo, pazar. Bak burada gösteriyor hayatım. 100 de burada var.
Şu neymiş ya?
Çarpı 2 çarpı 2 çıkıyor da.
200 de burada var. 300. 300, 100 de bu 400.
Para var ya. Çıktı çıktı.
100 de bu 500.
Tamam.
Büyük aldım.
Bekle ha. Bekle bekle.
Yüzük mü aldın?
Eyvallah.
100 kaldı. Bekle Hüseyin. İnşallah çıksın ya. Bekle bekle kazıma.
Ana. Tabii. Ay, tabii tabii.
Baba bak.
Tamam.
Geç.
700 lira senin. Al.
Geç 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 geç.
Hüseyin hanginden yakaladın sen şeyi?
Bundan.
4000 mi yakaladın?
O 4000'den sen olaydın.
He. Video çekerdik vallahi.
Oğlum bunlar boş galiba.
Oğlum deniyoruz işte. Boş dolu. Şansa işte.
Yine aynı şey dükkana gel bana bir bak.
Bir şey yok mu?
Aslında sen bugün ballıydın Tevfik.
Hayırlı olsun canım.
Niye bağladın lan işte?
Yok çık.
200 gitti anasını sattım.
Çekil.
Yüzük mü aldın lan?
Hüseyin yakalasın yüzüğü. Aşağıdan kazı Hüseyin. Aşağıya kazı. Şöyle yukarı.
Yok baştan kaçtı.
Ha, yok numaraları kazısın bakalım.
Al Hüseyin bir de para veriyorum sana.
<laughs>
Parayla kazan.
Zor olur ya. Numaraları ya tek tek kazı.
Tek tek kazan.
Baştan başla üstten.
Yok.
Tamam aşağıdan başla.
Kaçmış o?
22
22 yok.
12 yok.
12 yok.
8 yok.
Yok.
9 var.
Buna çıkacak bu kupona.
İnşallah.
5 yok. 11 yok.
11 yok. 7 yok.
Yok.
27 var.
18 yok.
18 yok.
Bu kupona çıkacak.
13 yok.
Yok.
29 yok.
Yok.
Vay anana ona bak lan.
Geliyor şu iki sırada var.
30 yok.
06 yok. 10 ananı satayım. 16 yok.
Çıkacak Hüseyin, çıkacak.
19, 17, 27 var lan.
19 yok. 17 yok.
Hayret bir şey ya.
Şurada 1
Burada var.
Yok.
yok.
3 yok.
3 yok.
23,
Yok. 21 yok.
21,
Son.
25.
25 yok. 25 yok.
Babayı buldun mu?
Anam 25 çıksa 8 milyon veriyor lan.
Ya boş ver sen onu derken.
Şey var, üstü kazı, üstünü kazı, üstünü. O üstü kazı.
Üstü kazı. Üstte para var.
Hadi bakalım.
Burada parayı mı bulacağız?
Ha, burada parayı bulacağım. Hadi.
Tatil, araba, taç, taç.
Yok.